Evet. Canlı yayın başladı galiba. Kimse gelmiyor. Arkadaşlar biz ne zaman şu diğer kanalımı güzelce aboneye ulaştıracağız? Bakın orada düzenli olarak canlı yayın yapacağız. Ve üzerine üzelik e, aa birisi geldi. Kim geldi? Hemen chat'e yazabilirse ismini göreyim. Katılımcılar geri gitti. Hmm. Evet, daha demin biri gelmişti ve geri çıktı. Kimin olduğunu merak ediyorum. Neyse. Diğer kanalımda canlı yayınlar yapacağız. Orayı da bir yirmi on abone bile yapsak yeterli. Zaten otuz dört kişinin otuz dördünün de gelmeyeceğini bildiğim için on abone veya beş abone bile yapsak o kanalı yani yeterli bence. Şu an dört abone. Bir kişi daha abone olursa bayağı güzel olur. Gördüğünüz gibi dört abone. Arkadaşlar niye kimse gelmiyor ya? Of. Kendinize iyi bakın o zaman. Görüşürüz. Biraz daha beklesek mi acaba arkadaşlar? Ben ekranı nasıl vereceğim hala onu çözemedim.
Arkadaşlar ee, gerçekten üzücü bir durum. Yani yayına kimse gelmiyor. Neyse. Diğer kanalımızda abonesini yükseltelim. Oradaki videolarımı video atacağım oraya birazdan. Kullanmadım. Onun linkini yayına atayım. Hatta o kanalın linkini bir tane videonun altına atarım. Muhtemelen son attığım videonun altına atacağım. The Doors videosunun. Ona da bir bakın yani. Yani yayın sonrası atacağım. Ona da bir bakın derim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.